A B C bir üçgen, B A E otuz altı derece, E A C otuz altı derece, aynı şekilde yirmi derece ve yirmi derece olarak verilmiş. Arkadaşlar buradan e, alfa nedir diye soruyor. Bakınız buradan gelen açıortay, buradan gelen açıortaysa üçüncüsü de açıortaydır diyebiliriz. Burası da alfa derecedir. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğuna göre iki tane alfa, iki tane otuz altı, iki tane yirminin toplamı yüz seksen olacak. O zaman birer tanesinin toplamı da doksan derece olur. Yani yirmi derece, otuz altı derece ve alfanın toplamı doksan derece olacak. yirmi artı otuz altı elli altı. Buradan e, alfaya da otuz dört derecelik bir açı kalır. A B C bir üçgen, A E D yetmiş derece, A E ve B D iç açıortay. Yukarıdaki verilere göre A C B kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar şuna bakalım. Tabi formül de var ama formülsüz yapalım. Buraya A, buradaki açıya A diyelim. Buradaki açıya B, buradaki açıya B diyelim. Arkadaşlar bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. O zaman A ile B'nin toplamı hemen şuraya yazıyorum. A artı B eşittir yetmiş derece. Üçgenin iç açıları toplamından baktığınızda iki A artı iki B artı X, iki A artı iki B artı X eşittir yüz seksen derece olacak. A artı B'yi biz yetmiş olarak biliyorsak iki A artı iki B'ye yüz kırk derece yazmamız lazım. O zaman X açısına kırk derecelik bir açı kalır. Cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Verilenlere göre arkadaşlar bakın B'den gelen doğru dik ve iki eşit parçaya bölmüş. O zaman buranın biz açıortay olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde C'den gelen doğru da iki eşit parçaya bölmüş. O zaman buradaki açımız da açıortaydır. Arkadaşlar bir üçgende iki tane iç açıortay bir noktada kesişmişse üçüncü doğru da mutlaka açıortay olmalı. Buna göre düşünürsek tabi buradan da şöyle yaptık. Burası doksan derece, burası doksan derece, yüz seksen derece. Burası iki alfa ise buradaki açıyla da iki alfanın toplamı yüz seksen derece olacak. Biz daha önceden bir kural olarak şunu yazmıştık arkadaşlar. Buradaki açı doksan artı A bölü ikiye eşitti. A dediğimiz yer iki alfa ise iki alfa bölü ikiden o zaman burası alfa olacak. Yani doksan artı alfa. Buradaki açıya doksan artı alfa diyebiliriz. Arkadaşlar burada ikisinin toplamının yüz seksen olduğunu ifade etmiştik. iki alfa artı doksan artı alfa eşittir yüz seksen derece. Buradan devam edersek doksanı diğer tarafa attığım zaman doksan kalıyor. üç alfa eşittir doksan. Alfa eşittir otuz derece. Alfa eşittir otuz derece. Bizden ne istemiş? L F K. L F K yani iki alfayı istemiş arkadaşlar. iki alfa da altmış derecedir diyebiliriz.
C D ve B D dış açıortaylar, B A C yetmiş dört derece, buna göre B D C nedir diye soruyor. Arkadaşlar şu dış açıortay, bu dış açıortay olduğuna göre buradaki açı için şöyle bir kural söylemiştik. Alfa açısı doksan eksi yetmiş dört bölü iki yani A bölü ikiye eşittir. doksan eksi yetmiş dört bölü iki. yetmiş dört bölü iki otuz yedi olduğuna göre doksan eksi otuz yediden arkadaşlar buradan kaç olur? elli üç derece olarak burayı bulmuş oluyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Ama isterseniz bunu şöyle de yapabilirdiniz. Buradaki açılara harf değeri verirseniz A A, buraya B B, şunun da dış açısına arkadaşlar yüz altı derece deyip üçgenin dış açıları toplamından A artı B'yi bulabilirsiniz. A artı B çıkmışsa alfa da çıkar. Çünkü iç açılar toplamı da yüz seksen dereceydi. Buradan da bunu bulabilirsiniz. Beşinci sorumuzla devam edelim. Ee, arkadaşlar açıortayları vermiş. Şekilde verilenlere göre bakın buradan gelen iç açıortay, buradan gelen dış açıortaysa buradaki açı yirmi beş olduğunda buradaki açının elli derece olduğunu daha önceden hatırlatmıştık. Ee, bundan sonra ne işlem yapacağız? Arkadaşlar şunu görüyoruz. İç açıortay, dış açıortay bir noktada kesişmişse üçüncü açı da dış açıortay olmak zorunda. Bakın bir dış açıortay, bir iç açıortay bir noktada kesişiyorsa üçüncüsü de dış açıortay olacak. O zaman iki alfa artı elli, iki alfa artı elli eşittir yüz seksen derece. elliyi diğer tarafa atarsam yüz otuz, yüz otuz bölü ikiden alfayı altmış beş derece olarak bulabiliriz. Yani cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuzla devam edelim. A B C D bir dörtgen diyor. Burada altmış dört derece, elli iki derece, altmış altı ve kırk sekiz dereceler verilmiş. Buna göre C A D açısı kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar şunu görelim hemen. Buradaki açıyı devam ettirdiğimde bu aradaki açının toplamdan bakarsanız altmış altı dereceye eşit olduğunu, buradan şurayı çizdiğimiz zaman elli iki, altmış dört, buradaki açının da altmış dört olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar şöyle dersek şurayı düzgün yazalım. altmış dört derece. Şimdi bakın e, burada bir dış açıortay oluştu. Burada bir dış açıortay oluştu. O zaman buradaki açı iç açıortay olmak zorunda. E, bundan önceki soruyu hatırlarsanız beşinci sorumuzda şu alfa iki alfa oranını söylemiştik. E, şekli yan çevirin. Yani sağ tarafa doğru çevirdiğinizde, bunu bu şekilde çevirdiğinizde taban burası olacak şekilde yaptığınızda iç açıortay, dış açıortay, alfa ise buradaki açının iki alfa olması gerekiyor. iki alfa kırk sekiz ise alfaya yirmi dört derecelik bir açı kalır. Cevabımız B şıkkı olur.
Yukarıda verilen A B C üçgeni şeklindeki bir kartonun kesik çizgilerle işaretli açıortaylar boyunca kesilmesiyle aşağıdaki logo elde ediliyor. Buna göre elde edilen logoda alfa artı beta toplamı kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlar hemen ilk şekle geldiğimizde e, şu şekilde bir şey demiş. Açıortay, açıortay verildiğine göre biz buradaki açıyı bulabiliriz. E, buradaki açıortay, buradaki açıortay, buradaki açıyı da bir şekilde bulabiliriz. Şöyle diyelim, biz buraya x dediğimizde, buraya x dersem şurası doksan artı x bölü iki olur. Kuraldan hatırlayın. Şuraya da y dediğim zaman arkadaşlar buradaki açı da doksan artı y bölü iki olacak. Şimdi dikkat ederseniz x ile y'nin toplamı da yüz seksen derece. X artı y de yüz seksen derece. Bizden alfa ve beta istiyor. Alfa dediğimiz yer doksan artı x bölü iki. Beta dediğimiz yer doksan artı y bölü iki. O zaman bunların toplamını istemiş. Hemen şöyle yazıyorum. doksan artı x bölü iki artı doksan artı y bölü iki değeri nedir diye soruyor. Birisi alfa, birisi beta. yüz seksen artı x artı y bölü iki'yi istiyor bizden. X artı y yerine yüz seksen yazarsak arkadaşlar, bunun yerine yüz seksen yazdığımızda yüz seksen bölü ikiden doksan, yüz seksen artı doksan iki yüz yetmiş derece olarak bulunur. Yani cevabımız buradan C şıkkı olur. Ezgi A B O üçgeninin B açısına ait açıortayını çizdikten sonra açı ölçerin merkezini O noktası üzerine yerleştirdiğinde açı ölçer üzerindeki açıların ölçüleri şekildeki gibi olmaktadır. Arkadaşlar evet, buna göre alfa açısı nedir diye soruyor. Bakın burası sıfırdan başlamış kırka gelmiş. O zaman buradaki açımıza kırk derece diyoruz. Daha sonra buradaki açı gelmiş yüz on dereceye. yüz on derece ise buradaki açıya yetmiş derece diyebiliriz. Buradaki açıya da tabii ki yetmiş derecelik bir açı kalacak. Evet, devam edelim. Bakın buradan gelen iç açıortay, buradan gelen dış açıortay olduğuna göre arkadaşlar bunu devam ettirdiğimde şuranın da açıortay olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bakın dış açıortay, iç açıortay. Burası dış açıortay, burası iç açıortay, burası da dış açıortay yetmiş yetmişten dolayı. O zaman burası alfa ise buradaki açı iki alfadır diyebiliriz. Bu e, altıncı sorudakiyle aynı mantıkta olan bir soru tipi, açı ölçerle bunu farklı boyuta getirilmiş. Evet, iki alfa kırk derece arkadaşlar, iki alfa kırk derece ise alfaya yirmi derecelik bir açı kalacak. Cevabımız B şıkkı olur.
Dokuzuncu soruyla devam edelim. A'dan D'ye gelmiş arkadaşlar, bu doğru. D'den de B'ye ve B üssü olarak yapıldığında arkadaşlar, böyle verildiğinde e, şunu görmemiz gerekiyor. Açıortayın kollarına indirilen dikler birbirine eşittir. O zaman buranın biz açıortay olduğunu söyleyebiliriz. Aynı mantıkla buranın açıortay olduğunu söyleyebiliriz. Bunları ikisini birleştirmiş, bunların ikisini birleştirmiş, böyle bir şekil oluşturmuş. Arkadaşlar bir üçgende iki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa üçüncüsü de mecburen açıortaydır. Onun için iki alfa eşittir doksan, alfa eşittir kırk beş derece olur. onuncu sorumuzla devam edelim. E A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi, D D A B C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi. Evet arkadaşlar, buradaki E noktası iç teğet çemberin merkezi, yani bunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit. Şuradaki açımız için hemen doksan artı A bölü iki diyebilirim. Buradaki açımız için dış teğet çemberin merkezi olduğu için doksan eksi A bölü iki dedim. Sonra şunları çizdik arkadaşlar. Bu şekilde çizdik. Şuradaki açı açıortay. Buradaki açı açıortay olacak. Şöyle üç tane yapalım. Evet, bunlar da açıortay. Aynı köşeye ait bir iç açıortayla bir dış açıortayın ortası her zaman doksan derece. Burası da doksan derece. Bulabildiklerimiz bunlar arkadaşlar. Buradan itibaren bakalım. B E C ile B E C ile B D C, B D C'nin toplamı, yani doksan eksi A bölü iki ile doksan artı A bölü ikinin toplamı yüz seksendir diyor. Doğru demiş. E C D açısı, E C D açısı doksan derecedir diyor. Zaten bulmuştuk. Doğru. B E C'den, B E C'den, B E C'den B D C'yi çıkartırsak, yani bundan bakın doksan artı A bölü ikiden doksan eksi A bölü ikiyi çıkartırsak diyor. Bunu çıkartırsak ne kalacakmış? Eksiyi buraya dağıtırsam artı olacak. Eksi doksan artı doksanı götürür. O zaman A bölü iki A bölü iki ile toplandı. Cevabımız buradan A olacak. O zaman üçüncü öncül de doğru. A E D noktaları doğrusaldır diyor. A E D noktaları doğrusal mıdır? Arkadaşlar doğrusaldır burası da. Bunu da rahatlıkla ifade edebiliriz. Çünkü burası aynı zamanda dış teğet çemberin merkezi olduğu için bunun da iç açıortay olması gerekir. Buradaki özelliği bu sağlayacaktır. Burası aynı zamanda iç teğet çember merkezi, buraya gelecek. Bunun da devamı buraya, yani bu açıortayın doğrusal olarak buraya gelmesi gerekir. Onun için bu doğru da E, A E D noktaları da doğrusaldır. E, B, D, C noktalarından çember geçer. E, B, D, C noktalarından çember geçer. Çember geçer. Neden geçer arkadaşlar? Bakın e, iç teğet çember ya da şöyle diyelim. E, kirişler dörtgeni dediğimiz bir dörtgen olacak. Karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlıyorsa o zaman buradan bir çember geçer diyebiliriz. Yani arkadaşlar onuncu sorumuzun cevabı E şıkkı, hepsi doğrudur diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.